Yaklaşık on üç buçuk milyon kişinin yaşadığı bir bölgeyi topyekün etkileyen, bunun yanı sıra Suriye ve Irak başta olmak üzere komşu ülkelerde de yıkıma neden olan büyük deprem, geniş halk kitlelerini bir kez daha yaşam ölüm trajedisiyle yüz yüze bıraktı. Resmi açıklamalara göre otuz binden fazla kişinin hayatını kaybettiği, on binlercesinin yaralandığı biliniyor. Enkaz altında kalan kişi sayısı ise hala tam olarak bilinmiyor. Bilim insanları on yıllardır olanak buldukları her mecrada ve hatta önlerine kurulan barikatları aşmak için mücadelede, mücadele de ederek depremin gelmekte olduğunu haber veriyorlardı. Yer bilimciler meydana gelebilecek depremlerin yerlerini ve şiddetini de kesinliğe yakın şekilde tespit ederek alınması şart olan tüm önlemleri sıraladılar. Bütün bilimsel çalışmalara karşın yaşanan yıkımların önlenebilir etkilerine karşı devlet tarafından hiçbir önlem alınmadı. Yapı tekniği, kentlerde barınma alanlarının seçimi, evlerin, binaların deprem ve diğer yıkıcı doğa olaylarına karşı zararı en aza indirecek şekilde ilk elden ve zorunlu olan önlemler alınmadı. Depremin yol açtığı yıkım durumunda lojistik desteğin sağlanabilmesi için en hızlı ulaşım, ulaşımın sağlanması, enkaz kaldırma araç ve ekiplerinin çok sayıda ve hemen her kentte hazır tutulması, kara, hava ve deniz ulaşımı